Hepimizin bir yolculuğa çıkma ve hedefimize asla varamayacakmışız gibi hissetme deneyimimiz olmuştur. Ancak yine de eve dönüş yolculuğu çok daha kısa gibi gelir. Oysa ki aynı yolları kullandıysanız ve benzer trafik koşullarıyla karşılaştıysanız süre yaklaşık olarak aynı olmalıdır. Dönüş yolculuklarını daha kısa hissetme, psikolojik bir olgu olan zaman algısı ile ilgilidir. Zaman algısı, insanların zamanı farklı şekillerde deneyimlediği bir konsepttir ve çeşitli faktörler bu algıyı etkileyebilir. Gidiş yolculuğu sırasında yeni bir yere gitmek ve keşif yapmak gibi heyecan verici bir beklenti olabilir. Ancak dönüş yolculuğu genellikle bu beklentiyi yerine getirme aşamasıdır. Beklenti zaman algısını etkileyebilir ve dönüş yolculuğunu daha hızlı hissetmenize neden olabilir. Daha önce aynı yolu ve rotayı kullanmışsanız, bu yolun daha tanıdık olması nedeniyle daha hızlı hissedebilirsiniz. Alışık olduğunuz bir çevre, insanların zihinsel olarak daha az kaygılı ve daha rahat hissetmelerine neden olabilir. Özetle, içinde bulunduğumuz ana daha çok odaklanarak beynimizin bu anla ilgili algısını yavaşlatabilir ve hayatımızın daha uzun sürdüğünü görebiliriz.